Laleleri on sekiz Kasım saat on sekizde dikmiştim. Bu tarih itibariyle bu şekilde oldular. Gayet güzel bahçeye renk kattılar. Çiçeklerimin dibine birazcık da solucan gübresi ekledim. Solucan gübresini yapmak çok kolay. Herkes evinde kolaylıkla yapabilir. Bu şekilde eski bir sebzeliğiniz varsa onun altına gözenekler açıyorsunuz. Suyun tahliye olması için, ayrıca solucanların hava alması için. Ee, bu şekilde bir strafor da bulabilirsiniz balıkçılardan ya da e, satan yerlerden. Evsel artıklarınızı geri dönüştürerek bitkileriniz için, doğa için faydalı bir bileşik haline getirebilirsiniz. Eğer evinizde çok fazla organik atık çıkmıyorsa bunun için semt pazarlarına gidebilirsiniz. Semt pazarlarında çok fazla lahana, havuç, bunlar israf oluyor. Onları toplayıp eve getirdiğinizde uygun şekilde kıyıyorsunuz, inceltiyorsunuz. Biraz e, talaş, birazcık e, fermente edilmiş solucanlar için gübre. Bunları karıştırıp kompost kabına koyduğunuzda solucanlarınız için faydalı bir gıda, sizin için de e, kaliteli bir gübre olacak. Ama artık e, bu kompost kaplarını bir başka kişiye veriyorum. Hmm, niçin? Çünkü bu bölge çok yağış alan bir yer ve bahçede çok fazla böcek oluyor. Kompost kabını bu şekilde yerden yüksek bir yere koymak gerekiyor ama bazen yeterli kalmıyor. E, salyangozlar yumurta bırakabiliyorlar. Bu da istenmeyen bir durum. Çünkü solucanlar strese giriyor. E, kompost kabında başka canlıların olmaması gerekiyor. Tek tek ayıklamak da çok zor. Bunun için en güzeli kapalı bir alan e, ya da masavari kompost kapları. Ama yine de e, hobi olarak uğraşmak isterseniz daha yüksek bir yere koyarak bunu yapabilirsiniz. Herkese tavsiye ediyorum. Bitkileriniz için faydalı, ucuz ve yapımı kolay. Ee, köpüklere bu şekilde yerleştiriyorsunuz ve belirli bir zaman geçtikten sonra yaklaşık bir iki ay, üç ay e, ters çeviriyorsunuz ve üstten gübreyi hasat etmeye başlıyorsunuz. Solucanlar kompostun alt bölümüne gidiyorlar. Daha sonra solucanları rahatsız etmemek için bu şekilde üzerine e, bir karton, gazete ya da yeşilliklerle örtebilirsiniz. Ya da e, şu şekilde bir kapla gölgeleme yapabilirsiniz.